KJ'yi okuyorsunuz. Ey CHP'liler, %48, %38'den büyüktür. Matematikte böyle. Şimdi olayımız malum. Ağır ağır bile değil, çok hızla İmamoğlu'nu ve CHP'nin üzerine geliyorlar. Erdoğan, Özgür Özel CHP'yi normalleştirerek istedikleri ana muhalefet kıvamına getireceğini sanmıştı Özgür Özel'in normalleşmeyle. Ama CHP'nin bünyesi Özgür Özel'in normalleşmesini kabullenmedi, dışarı kustu. Giderek de bu yara büyüyecektir. Peki CHP ne yapmalı? İmamoğlu ne yapmalı? Özgür Özel ne yapmalı? Artık gündem bu. Çok belli ki kıl payı kaybedilen bir Cumhurbaşkanlığı seçiminin ardından gelen sersemlemeyle büyük hatalar yapılmaya başlandı. Arkasından gelen genel başkanlık değişimi ve peşinden de alınan yerel seçim birinciliği genel başkanlık koltuğunun değişmesine bağlanınca, yani o sayede oldu denilince hatalar zinciri için yollar iyice sonuna kadar açıldı. Normalleşme hamlesiyle başlayan ve günümüze kadar onlarcası yaşanan bocalamalar artık CHP'de hem dış hem de bir iç krize dönüştü. Üzgünüm Leyla ama şunu da söylemek zorundayım. CHP'de işler daha da karışacak. Çünkü kontrolün kaybedildiğini üzülerek gözlemliyoruz. Beşiktaş Belediye Başkanlığı yapılan operasyondan da anladığımız o ki benzer konularda benzer bahanelerle Ekrem İmamoğlu'nun da üzerine gidilecek. Zaten başladı ve yoğunlaşıyor, hep birlikte seyrediyoruz. Turpun büyüğü kavramı milletin beyninin içine sokulacaktır. Emin olun. Turpun büyüğü. Kesinlikle CHP'nin bir kurtarıcıya ihtiyacı var. Acele, acil servis doktoruna görünmesi gerekiyor. Birleştirici, bütünleştirici bir liderliğe ihtiyacı var. Öncelikle son bir yıldır yaşanan saçmalıkların üzerine sünger çekilmesi için olağanüstü kurultaya gidilmesi ve parti yönetimini refreshlemek gerekebilir. Sonrasında önerim şudur. CHP derhal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi tüm muhalefeti ortak bir çatı altında toplama operasyonuna geri dönmelidir. Başka çareniz yok. Küçük olsun benim olsuncuları bir yıldır dinlediniz. Bitti o hikaye. Buraya geldiniz. CHP hali hazır tek başına Cumhurbaşkanı seçtirecek, tek başına iktidara gelecek konumda bir parti değildir. En azından yakın ufukta böyle bir şey görünmüyor. Hayal görüyorsunuz, hayal.
Bir kere tüm CHP'lilerin tövbe edip ne kadar büyük konuşmuşuz. Bizim o ufak tefek de olsalar diğer muhalif partilere ihtiyacımız var. Onların medyasına ihtiyacımız var. Biz %48'i de arkasından yerel seçimdeki %38'i de o sayede aldık. Ne 37'si, geri gelseler de 137 versek de demeleri lazım. Kafayı duvarlara vura vura memleketin tüm duvarlarını ağlama duvarına çevirmeleri gerekir. Küçük olsun benim olsuncular. <coughs> Alo, ne diyorsunuz kardeşim? %48, %38'den de büyüktür arkadaşım. Kafalar basmıyor bilmiyorum ama artık bassın. CHP'den tek başına hiçbir şey olmaz. Sadece son kale olarak sığınılacak bir kapı olur, o kadar. Bu %25-30'luk varlığı da çok önemlidir. Ülkenin şaftının tam kaymaması için bir engeldir. Çok değerlidir. Artık olduk ya 40 yıllık gazeteci, geçmişe bakıyorum. SP mi ne işte her neyse, CHP yasaklı olduğu için 12 Eylül dönemi ürünü olan o partimizde yerel seçimden birincilikle çıkmış. Sonra genel seçimlerde ağır kayıp yaşamış, liderliği kaybetmişti. CHP'den önce SP vardı, CHP kapalıyken. Bunun 2-3 tane daha önemli faktörü var. Saymayayım onları burada ama bu başarısızlığın bir konuşulmayan nedeni de yani yerelde, yani belediyelerde kuvvetli SHP'nin müteahhit partisi haline gelmesidir. Yani adam SHP'de yönetici ama işi gücü müteahhitlik. Müteahhitler partiyi ele geçirmişti ve dedikodularda SHP'ye müteahhit partisi deniyordu. Canım kardeşlerim. Belki o zamanlar heybedeki turplar çok ama çok küçüktü ama bir olayımız da buydu. Yerel seçim başarısını genel seçim başarısına taşıyamamakta. <coughs> Yani yerel yönetimlerinde merkezi yönetimimizden çok farkı yok. Türkiye'de siyaset rant için yapılıyor ya da siyasiler siyaseti devletin kesesinden para harcayarak yapıyorlar. Oysa bırakın bunu alevere dalevere ve turplu işleri, siyasi partilere hazine yardımı bile olmamalı. Yok arkadaş, dünyanın hiçbir yerinde yok bunlar. Devletten hazine yardımı da alamazsın, çele çalamazsın da. Modern demokrasilerde ananı ağlatırlar. Bizim sorunumuz sistem sorunu. Devleti sömürüyor siyaset. Onun için tartışma şu eksende dönüyor. Tamam bize çaldı diyorsun da sen de çalıyorsun. Yani senin hırsızın benim hırsızım kavgası. Tam Galatasaray Fenerbahçe muhabbeti bir kavga. Sen daha fazla çalıyorsun, benim adamıma gelince niye saldırıyorsun? Onu diyen de haklı kardeşim, haklı. Ve bu sorunu çözecek olan da asıl iktidar. Yani asıl sorun iktidarı elinde tutan da ama kimse bunu yapmıyor. Yarın CHP iktidar olsa kazayla Allah korusun diyelim. <laughs> Sanmıyorum ya. CHP de yapmayacak.
Diğer partiler de yapmayacak. Bu düzen aynen böyle devam edecek. Sorun bu, sistem sorunu. Ben olayın partisinde değilim. Şimdi belediyelerde bu işler oluyor mu? Hani bu işler oluyor. 17-25 Aralık'ta gördük bu işleri yapan bakanlar da vardı. İçeri mi alındılar? Yok. Sessiz sedasız zamana yayılarak tasfiye edildiler. Çok çok açığa çıkanlar tasfiye ediliyor böyle. Bir de ama buzdağının görünmeyen yüzü var. Onu da söyleyeyim. Günahını almayayım kimsenin ama bizim sistemimizde sanki her yerde alevere, dalevere, rüşvet vesaire var gibi geliyor bana. Size gelmiyor mu öyle Allah aşkına? Bakınız, demokrasinin güzelliği buradadır. Hani bizde olmayan demokrasiden bahsediyorum. Sürekli iktidar değişir. Eskiyen hem çok yemeye içmeye vakit bulamaz, hem de seneye iktidardan düşersek anamı ağlatırlar diye korkar. Koskoca Sovyet sosyalizmi de bu yüzden çöktü. İktidar ne kadar sistem iyi niyetli olursa olsun, aynı kişilerin elinde olursa iktidar ister istemez yozlaşıyor. İşin doğasında vardır bu. Biz de çeyrek asır aynı partinin, aynı liderin başta olmasını bu yüzden sakıncalı görürüm. Demokrasidir asıl olan. Değişimdir. CHP'de de kendisini yenileyemeyen bir yapı var. Değişim güzel laftı ama çok da değişemedi. Eskiyi bile arayanların sayısı giderek artıyor. Yerel seçimlerde oluşan güzel imaj ki vatandaş bunu yedi ve satın aldı. Ben o kadar yemedim, hep gerçekçi konuştum. Maalesef kısa sürede heba edildi. Dinlemediler bizi. Acele CHP'nin İmamoğlu'nu korumaya alması gerekiyor. Bakın söylüyorum. Ama bu nasıl olacak? Cumhurbaşkanlığı adaylığı ilan edilse Mansur Bey ne der? O da ayrı dert. Bu dağınıklıkla İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı ilan edilse de kazanamayabilir. Veya aday gösterilse ne olacak? Siyasi yasak da gelebilir. Bir gece uyduruk bir gizli tanıkla içeri de atılabilir. Önü kesilebilir istenirse. Böyle bir ülke olduk. Ama bence CHP Genel Başkanı olarak Cumhurbaşkanı adayı olursa durumu farklılaşabilir. O zaman Mansur Bey de ses çıkaramaz. Genel Başkan odur. Ona kazan kaldırılamaz adaylığı vesaire söz konusu olursa. Ama şu anda gördüğüm Özgür Özel benim koltuğum başına bir şey gelmesin bari diyerek İmamoğlu'nun adaylığını ilan etmeye doğru kayıyor. İlk grup toplantısında da ilan ediyorum, adayım üzerine geleceği anlaşılan İmamoğlu'dur. Kararı parti grubumuz ve parti meclisimiz verecektir. Bla bla bla. Umarım bu karar çıkar diyebilir. Örgütümüze danışacağız bla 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 diyebilir. Ama iş oraya kayıyor. Söyleyeyim. Örgüt de zaten İmamoğlu diyeceği için iş oraya kayıyor bence. Bence gidişat da o yönde. Şimdi bence İmamoğlu'nun da isteği bu yönde. Ama yetmez. Çünkü mevcut liderlik İmamoğlu'na da zarar veriyor.
Üzülerek söylüyorum. Gelecek seçimlere CHP'nin başında bir cumhurbaşkanı adayı olarak girmeye çalışması gerekiyor İmamoğlu'nun. Herhangi bir yasak gelirse de fiilen CHP'nin genel başkanı olarak, CHP'nin başındaki biri olarak seçimlere girecektir. Kendi seçilme hakkı olmasa bile bir zamanlar Erdoğan'ın yaptığı gibi yapmış olacaktır. Bakınız şimdi bunu, yani adaylık açıklamayı deneyelim. Bilahare sonraki adıma bakarız. Durumları da geçti. Çok radikal adımların, kararların hızla alınması gerekiyor. Yani şimdi Cumhurbaşkanı adayı ilan edelim. Sonra olmasa genel başkan da yaparız. Olmaz. Geç kalınmış olur. Yapamazsın. Siyasi yasak gelirse yapamaz. Gelmeden olursa hiçbir şey yapamazlar ona. Gelirse de sen yapamazsın. İmamoğlu kendi özel kişiliğine yasak gelirse CHP tüzel kişiliğiyle kendi adına girmiş gibi seçime girebilir. Biliyorum psikolojik zorlukları var. Çok uyardım ama Özgür Özel Bey hiç oralı olmadı. Kendi bulutların üstünde gördü, belki aşağı inemedi yanımıza. <clears throat> Aynı sorunu İmamoğlu yaşamamalı. Çok zorlukları var biliyorum. Belki de çok yüzü de yok ama muhakkak Kılıçdaroğlu ile de ne yapıp ne edip görüşmesi gerekiyor. CHP meclis grubu karışık. CHP seçmeninin Özgür Özel'le ilgili kafası karışık. CHP ile ilgili karışık. Mansur Yavaş'ın kafası karışık. Bu karışıklıkları bu işlerin hepsine aday olacak kişi çözemez. Dışarıdan biri, bir akil adam çözer. O da Kılıçdaroğlu gibi görünüyor şu anda. İşte bu süreçte Cumhurbaşkanlığıydı, şuydu, buydu. Hiçbir parti içi yarışın içinde olmayan bir Kılıçdaroğlu'na ihtiyaç var. Eminim Kemal Bey de bu koşullarda şimdiye kadar aklından ne geçerse geçsin parti büyüğü gibi davranacaktır. Davranması da gerekir. Ben Kemal Bey'e bu konuda güveniyorum arkadaş. Her şeyi dersiniz, dürüstüne bilmem neyine şununla bir şey diyemezsiniz. Ayrıca CHP'nin en büyük sorunsalı gelecek seçimlerde %51'i nasıl yakalarız sorusuna yanıt bulmaktır. Onun da denklemi basit. Kabul edeceksiniz arkadaş. %48, %38'den büyüktür. Vurun kafayı duvarlara, tekrar tekrar sağlamasını yapın. Tekrarlayın. Bakın ben ısrarla tekrarlıyorum. %48, %38'den büyüktür nokta.